Tokat'ta doğdum, Tokat'ta büyüdüm ve tüm yatırımlarımı Tokat'ta yaptım. 24 yıl devlet memurluğu yaptıktan sonra emeklilik kararı alarak kendi şirketimi kurdum. 5 yılda 5 katı büyüyerek Karadeniz bölge birincisi olduk KOSGEB'de. Devlet teşvikleriyle kurduk işlerimizi. 1-1,5 yıldır da aktif olarak siyasetin içine girdim. 1950-2025 Ticaret Odası'nda seçimde gelen tek bayan meclis üyesiyim. Bundan da onur duyuyorum. Gıda ve Konaklama Komitesi'ndeyiz. Şu anda da Emlakçılar Derneği ve Emlakçılar Odası Birliği'nin Denetim Kurulu Başkanlığı bende. Balkan Federasyonumuz var, 10.300 üyesi. Oranın Denetim Kurulu Başkanlığı bende. Sağ olsun arkadaşlar mütevazı davranıp böyle bir teklif geldiği zaman yok diyemedim. Onlara destek amaçlı elimden gelen birikimlerimi kullanmaya çalışıyorum. Aktif pasif hayatım boyunca zaten siyasetin içinde çok görev almadım ama ana konularda arkadaşların yanında bulundum. Geçen sene adaylığımı açıkladığımda sağ olsunlar il yönetimi birinci sıraya koydular. İyi bir oy potansiyeli de 12.800 oy aldım. Destekleri çok oldu. Bu yönden il yönetimine, ilçe yönetimine ve başkanlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. İlk bir yıl sessiz kalıp çalışmaları izledim. Çünkü biliyorsunuz kuluçka devresinde bile olgunlaşması, kadronun oluşması için laf olsun diye konuşmak çok doğru değil. O süreci iyi takip etmek lazım. İlk başta deprem yangın yönetmeliğiyle ilgili biliyorsunuz Bolu'da çıkan yangından dolayı ciddi kayıplar yaşandı. Tokat'ta da böyle kayıplar yaşanmasın diye güzel bir çalışma yaptık danışmanlık ekiplerimizle. Önergemiz de kabul gördü ve bütün ruhsatlı olan iş yerleri denetlenerek uygun olmayanlara süre verildi. Sürede eksiklerini tamamlayamayanlar da kapatıldı. Sularda çok tepki çekmişti belediye. Türkiye genelindeki su fiyatlarına göre normalde Tokat'ın su fiyatı o kadar afaki bir fiyat değil ama 4.000'den 16-17 bin liraya çıktığı zaman tepki çekti. Bu rahatsızlığımızı dile getirdik. Küçük meblağlarda olsa geri biraz fiyatlar düşürdü ve kademeli ödemeye geçirildi. Kısmen de olsa insanlara bu konuda destek olmaya çalıştım. Nebiköy bizim merkeze yakın 20 kilometrelik bir dağ köyü. Oraya yardım aldık. Muhtarı çok çalışkan. 3 adaydan seçilerek gelen kadın bir adayımızdı. Ona destek olarak talepte bulunduk. Bundan sonraki önergemizde güzel bir hayvan barınağı yapılıyor ama hayvan barınağını güzel bir gönüllü komitesi kurarak haftada 10 günde bir ziyaret edilme izni isteyeceğiz. Sahipsiz olmadığını O hayvanlara da sahip çıkıldığını mesajını vermek istiyorum. Cemevinin çalışması şu anda yerine söz verildi ama herhangi bir işlem yapılmadı. Takip ediyoruz. Benim çok aman aman işte şu görevi yapayım ya da burada bunu yapayım diye öyle bir derdim olmadı. Kendim de bu konuda kendimi sürekli güncellediğim için halkın ciddi bir sorunu olduğu zaman onlara destek olmak amaçlı dağlara, köylere hiç emeğimi esirgemem. Çünkü bu memleket bizim. Büyük babam benim muhtardı, kayınpederim muhtardı. Büyük evlerden geldiğimiz için hep çözüm odaklıyız. Probleme hiç takılmadık. Çözemediğimizi de geride bıraktık. Önümüze bakıyoruz. Süreç ne getirir? Şartlar ne getirir? Onu da zaman gösterecek. Sizle birlikte ben de merak <laughs> ediyorum. İnsanlar, özellikle kadınlar kendini yetiştirmeli, eğitmeli. Kadın bilirse çocuklarını da yetiştirir. Bir kızım, bir oğlum var. Allah onların da işini gücünü rast getirsin. Güzel bir hayat diliyorum onlarla birlikte. Anadolu'daki tüm gençlerimizin yolu aydınlık olsun. Çünkü zor bir süreçteyiz. Ciddi bir toplumsal çürümüşlük var. Onlara dokunabildiğim kadar, çocuklar benim hassas konum. Yetiştirme yurdundaki çocuklara mümkün olduğu kadar ulaşmayı, onların eksiğini görmeye çalışıyoruz. Ne kadar başarılı oluruz? Deniz Yıldızı hesabı bir kişiye bile dokunabilsek benim için büyük bir onurdur.